Faaliyetimiz çiğ süt üretimi üzerine. Şu an halihazırda iki bin yedi yüz elli sağmal süt sığırımız var. Buzağısıyla, düvesiyle, tosun ve inekleriyle toplam hayvan varlığımız on bin baş civarında. Günlük ham gübre üretim miktarımız yüz elli ton civarında. Yıllık elli bin ton civarında ham gübre üretiyoruz. Biz bu atığı farklı bir şekilde, yani bir birkaç alternatif var değerlendirebilmek için. Ya kompost yapıp bunu verecektik ya da biyogaz tesisi ne aktarabilecektik. Bir buçuk yıldır Ga-, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız sözleşme çerçevesinde, e, gübrelerimizi günlük olarak biyogaz santraline aktarıyoruz.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Oğuzeli Biyogaz Enerji Santrali'ndeyiz bugün. Burası Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı Cazibe Merkezlerini Destekleme Programı kapsamında İpekyolu Kalkınma Ajansı tarafından mali desteklenerek yaklaşık dokuz milyon T L'lik bir hibe ile yapılan bir tesis. Yapım amacı hayvansal atıkların bertarafı, organik gübre üretimi ve elektrik enerjisi üretimi üzerine tasarlanmıştır. Bölge çiftliklerinden almış olduğumuz büyükbaş hayvan gübresi ve tavuk gübrelerini belli bir reçete altında karışımını hazırlayarak fermenter tanklarımızda fermente ederek gaz üretimi yapıyoruz. Oluşan bu gazı temizleyerek kojenerasyon sistemi sayesinde elektrik ve ısı enerjisi üretiyoruz. Yapmış olduğumuz fizibilite çalışmaları tamamen çevreyi korumaya yönelik olmuştur. Esas yola çıkma amacımız da çevrede düzgün bir bertaraf tesisi oluşturabilmekti. Oğuzeli Biyogaz Enerji Santrali Gaziantep Büyükşehir Belediye bünyesinde kamuda yapılan ilk biyogaz tesisidir. Bölgemizde böyle bir eksiklik olduğunu fark edip çevreye emisyon olarak egzoz gazından yirmi yedi kat daha zararlı olan metan gazının da bertarafını sağlamak, bunu elektrik enerjisine dönüştürebilmek adına böyle bir tesis yapım kararı alınmıştır. Uygulanan fizibilitelerde de bölge çiftliklerinin tam orta lokalinde bulunan Oğuzeli bölgesinde bir biyogaz enerji santrali kurmaya karar verdik. Yatırımları iki bin on beş yılından bu yana e, çalışmaları devam etti. iki bin on sekiz yılında devreye alınan bir tesis. Yaklaşık iki yıldır bu tesisimiz devrede ve yaklaşık on iki gigawatt elektrik ürettik. altı bin ton kadar katı gübre, katı organik fermente gübre ürettik ve bunun yanı sıra yan mamul dediğimiz sıvı gübrede vitamin ve mineral yönünden inanılmaz zengin olduğu için Bölge topraklarına ücretsiz bir şekilde belediyemizin verdiği imkanlarla uygulamasını yapıyoruz ve bu uygulama sayesinde bölge topraklarındaki verimleri bir buçuk kat daha arttırdık. Boy olarak iki kat daha verimli mamuller elde etmeye başladık.
Biyogaz santraline biz gübreleri aktararak bir nevi bertaraflığa alakalı sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. Çevreye karşı ve yasal mevzuatlar çerçevesinde gübrenin en uygun şekilde biz değerlendirilmesine katkı sağlıyoruz.
Yaklaşık dört bin hanenin elektrik enerji ihtiyacını karşılıyoruz. Yapmış olduğumuz proje o kadar gelişmeye açık ve geri dönüşümü o kadar fazla olan bir tesis olduğu için bunun yanı sıra gübre kurutma ve peletleme tesisi kurarak ayrıca organik gübreyi e, destekliyoruz. Kimyasal gübreyi ülke ekonomisine katkı sağlamak adına dolarla almış olduğumuz kimyasal gübrelerden kurtulmayı hedefliyoruz. Sera çalışmasını yapıyoruz. Bizim kojenerasyon üzerinde ürettiğimiz elektrik artı ısı enerjisini bu bölgede kullanarak geri dönüşümü bir defa daha destekliyoruz. Bölgedeki hem yatırımcıyı destekliyoruz, hem çalışanı destekliyoruz, hem bölge hane halklarını destekliyoruz ve istihdam sağlıyoruz. Çevreye daha fazla duyar kazandırmak için elimizden gelen tüm çabayı gösteriyoruz.
İpekyolu Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle Gaziantep'te kurulan Biyogaz Enerji Santrali ve Gübre Islah Tesisinde her gün yüz ton büyükbaş ve elli ton tavuk gübresi işleniyor. Atıkların bertarafı sağlanıyor. Yıllık sekiz yüz bin dolarlık elektriğin üretildiği tesiste yüzde yüz geri kazanılan sıvı ve katı gübreler bölge toprağına can katıyor.